Merhaba arkadaşlar, ben tanımayanlar için Koya. Bugün sizlere oyun videolarıma başlayacağımı söylemek isterim. Artık oyun videolarına da birazcık zaman ayıralım. Bugün oynayacağım oyunu bilmiyorum ama bir tane oyun sitesi var ve onda bütün oyunlar var aslında. Ama sadece Brawl Stars, Roblox, zaten Roblox kapalı. Çok üzülüyorum ben bu duruma. Toca World ve Avatar World yok. Onun dışında bütün oyunlar var. Subway Surf da var bu arada. Birlikte oynayalım o zaman. Şimdi kamerayı ayarlayayım ben. Şöyle. Şöyle. Şöyle böyle gözlerime de. Annesi kızlar yoksa. Bebek. Arkadaşlar bir dakika. Suyumun güzelliği. Aklıma bir şey geldi. Şurası şöyle koyacağım. Görüyorsunuz inşallah. Şimdi ben oyun sitesine giriyorum. Ne oynayalım? Ben şöyle de azıcık arkaya alayım. Ben de görüyorsunuz. Şimdi gezinelim burada. Ne oynayacağıma daha karar veremedim. Yani daha bu oyunlara yeni başladığımdan birazcık kötü olabilirim oyunlarda. Şey oynayalım. Brain Test şey nerede? Zeka oyunlarında var aslında. Ya da zeka oyunu oynamasak mı bilmiyorum. Da Brain Test 4 oynayalım bence. Şimdi giriyorum ben. Giriliyor. Buna basınca dayı bu kadar dolan sanırım. Biraz ben yürüyeyim, aklım bile geçeyim deme. Köftehör ne ya? Köftehör. Aa, her şey yiyor bu da arkadaşlar. Bu ne? Hemen. Bu kızın kafasındaymış galiba. Pek anlamadım ama. Ne yapacağım? Çıkartacağım mı? Dokun. Dokununca ne oldu ki? Bunu anlamadım. Arkadaşlar siz de okuyun. Ya da ben okuyayım size. Senin kafanda güneş böyle öğretebiliyor mu? Bir dene bakalım. Gülücük işareti.
Hangisi en büyük? Ben de <laughs> hepsine dokunuyorum. Çapşık gibi. Bu ne? Dokundum. Şurada bir kedi daha var. Çok sağ ol. Balığımı da kedilere verdiğine göre akşam yemeği sizdeyim. Ona göre ya. Şey güle gül. Ay benim kafam. Evet, tadı nasıl? Tadı aynen bir daha asla beni yalama gibi diyor. Ne? Ne yapacağım? Uzun saçına falan mı dökeceğim? Ha. Galiba buna bir şey yapmayacağım. Pek anlamadım. Ay benim güzel saçım. Anne. En azından artık kepek derdi olmaz. He he. Reklam girdim. Kapatıyorum, sansür. Arkadaşlar bence son bir tur daha oynayalım, sonra kapatırım ben zaten. Neden? Çünkü 5 dakika falan oldu. En büyük havuç benim olmalı diyor. En büyük havuç bu. Ya da bu falan mı? Görev tamamlandı arkadaşlar. Şimdilik kapatıyorum. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.